Cari tanımları alanından faydalanarak işlem yaptığınız tüm carilerinizi tanımlayabileceğiniz gibi potansiyel müşterilerinizi de cari olarak tanımlayabilirsiniz. Cari tanımı oluşturmak için finans yönetimi altında yer alan cari tanımları alanından faydalanmamız gerekiyor. Genel bilgiler sekmesinde cari ile ilgili bir takım genel bilgileri kayıt edebiliriz. Yoğun olarak çalıştığınız carilerinizin durumunu aktif, zaman zaman çalışmadığınız veya daha az çalıştığınız carilerinizin durumunu pasif ve yeni müşteri adaylarınızın durumunu potansiyel müşteri olarak belirleyebilirsiniz. Kaydı tamamladığınız anda program cari kodunu otomatik olarak verecektir. Bununla ilgili ayarlamaları genel ayarlar, cari ayarları, cari kart ayarları başlığı altında yer alan cari kodunu otomatik ver seçeneğini işaretleyerek yapabilirsiniz. Carinizin ticari ünvanı, adı, soyadı, adresi, ülkesi, ili, ilçesi gibi bilgileri ilgili alanlara yazınız. Varsayılan il ve ilçeleri tanımlamak için ilçenin hemen karşısında yer alan ekle butonuna basınız. Ülke adına Türkiye'yi belirttikten sonra kaydı tamamlayınız ve üst kısımda yer alan varsayılan il ve ilçeleri otomatik yükle butonuna basınız. Carilerinizi gruplandırmak için gerekli olan grup kayıtlarını da cari kartın üzerinden görmüş olduğunuz butondan faydalanarak gerçekleştirebilirsiniz. Cari grubunu kaydettikten sonra ara grubu oluşturabilir, ara grubu da kaydettikten sonra alt grup tanımı oluşturabilirsiniz. Carinizin cep telefonu, ev telefonu, faks numarası ve diğer telefon bilgilerini bu alanlardan tanımlayabilirsiniz. Carinize özel kod bilgisi girerek cari ile ilgili raporlamalarda bu kodlardan faydalanabilirsiniz. Özel tarih alanına carinizin işletmesinin kuruluş yıl dönümü gibi özel bir tarih bilgisini belirtebilirsiniz. Carinizin vergi dairesi, vergi numarası, TC kimlik no'su gibi bilgileri bu alanlara yazabilirsiniz. Cari karta resim eklemek için görmüş olduğunuz alandan faydalanarak ekleyeceğiniz resmi seçim yapabilirsiniz. Bilgisayarınıza bağlı bir web kamerası var ise web kamerasından faydalanarak cari resmi eklemek için webcam butonundan faydalanabilirsiniz. Hesap bilgileri sekmesinden fatura, irsaliye ve benzeri modüllerde kullanılmak üzere carinize özel iskonto girişleri yapabilirsiniz.
Yine bu alandan vade oranı belirterek fatura, irsaliye ve benzeri modüllerde belirlediğiniz oranda fiyat artışı gerçekleştirebilirsiniz. Carinizin stok kartlarında tanımlı olan fiyatlardan hangisini kullanmasını istiyorsanız ilgili fiyat seçimini bu alandan yapabilirsiniz. Karekod transfer alanından faydalanarak bu carinizin kullanılarak oluşturulduğu fatura, irsaliye gibi alanlarda programın hangisini baz alacağını seçim yapabilirsiniz. Karekod sisteminin çalışma şekli konusunda Akınsoft Bilgi Bankası sayfasından daha detaylı bir dokümana ulaşabilirsiniz. Cariye özel vade kullanmak için vade kullan seçeneğini işaretleyebilir ve ay ve gün bilgisini girebilirsiniz. Bu alan fatura, irsaliye ve benzeri formlarda cari vadesini kullan seçiminin yapılması durumunda vade hesaplanması için gereklidir. Riskli müşteri kara liste seçeneğini işaretleyerek risk notları alanına not girişi yapmanız durumunda bu cari ile ilgili işlem yaparken program karşınıza risk notlarını getirecektir. Mesaj metni alanına girdiğimiz veri ise risk notlarında olduğu gibi cari kartı ile ilgili işlem yaparken karşımıza açılacaktır. Mesaj metni her cari seçiminden sonra karşımıza gelir. Alıcı grubu alanından yapılan seçimle carinin hangi KDV oranından faydalanacağını belirleyebiliriz. Yaşlandırma grubundan cari yaşlandırma raporlarında bu carimizin hangi grup altında raporlanacağını belirleyebiliriz. Döviz hesabı kullan seçeneğini işaretleyerek varsayılan döviz birimi belirtmemiz durumunda bu cari ile ilgili yaptığımız işlemlerin döviz karşılıklarını da alabiliriz. Nüfus bilgileri sekmesinden cari karta ait yetkili kişinin nüfus cüzdanı bilgilerini belirtebilirsiniz. Yetkililer sekmesinden oluşturduğunuz cari kartı bir tüzel kişilik ise bu cariye ait yetkili bilgilerini kaydedebilirsiniz. Cep telefonunun yan tarafında yer alan SMS gönder alanını evet olarak belirleyip, örneğin düzenlemiş olduğunuz bir faturanın yalnızca muhasebe yetkilisine SMS olarak gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Özel bilgiler sekmesinden cari kartınızın kredi kartı, web adresi, banka hesap bilgileri gibi bilgilerini belirtebilirsiniz.
V-Mobile ve servis modüllerini kullanıyorsanız, kullanıcılarınızın kendilerine ait servis randevularını görüntüleyebilmesi için ilgili kullanıcı personel eşleştirmelerini bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Akınsoft E-Ticaret veya Wolvox E-Ticaret programlarını kullanıyorsanız, carinizin web sitesine giriş için gerekli kullanıcı adı ve parolası bilgilerini bu alanlara belirtebilirsiniz. Rota bilgileri alanından mobil satış programında kullanılmak üzere carinizin rota grubunu, rota sırasını, rota kodunu ve ziyaret sıklığını belirtebilirsiniz. Özel bilgiler 2 sekmesinden carinize ait kefil bilgileri, fatura adresi, sevk adresi gibi bilgileri doldurabilirsiniz. Bu alanda yer alan pazarlama sistemi kullan seçeneğini işaretleyip prim oranları ve PDA şifresi belirtmeniz durumunda oluşturduğunuz cari kartı artık sizin pazarlama personeliniz haline gelecek ve mobil satış sistemine giriş için ilgili PDA şifresini bu alanda belirttiğiniz rakamlar olarak dikkate alacaktır. Pazarlama personelinizin üründen ve işçilikten alacağı varsayılan yüzde dilimlerini bu alanlara belirtebilirsiniz. İlgili pazarlamacı alanından oluşturduğunuz cari kartla ilişkilendirmek istediğiniz pazarlamacıyı seçim yapınız. Bu sayede pazarlamacı prim raporu 2'de yaptığınız hesaplamalar ilişkilendirmiş olduğunuz cari baz alınarak yapılacaktır. Oluşturduğunuz kart servis personelinize ait bir kart ise bu seçeneği işaretleyerek servis modülü içerisinde servis personeli seçim alanlarında bu carinin de listelenmesini sağlayabilirsiniz. Oluşturduğunuz personel garsonunuz ise garson seçeneğini işaretleyerek restoran PDA programına girişi için PDA şifresini belirtebilirsiniz. Notlar sekmesinden cari kartınıza özel not girişleri gerçekleştirebilirsiniz. Not tanımlarını daha önceden kaydedip cari kartlarınıza aktarmak için görmüş olduğunuz not ekle alanından faydalanabilirsiniz. Not tanımlama işlemini yine finans yönetimi alanı altında yer alan tanımlar kısmındaki not tanımları alanından gerçekleştirebilirsiniz. Bonus sekmesinden carinize kullandırmak istediğiniz bonus tanımını seçebilir. Toplanan, harcanan, kalan ve kullanılabilir bonus değerlerini görüntüleyebilirsiniz. Bu ekranda yer alan kullanılabilir bonus, carinizin kullanmaya hazır bonusunu ifade etmektedir.
Bonus tanımı oluştururken ödeme limiti belirtmişseniz, cariniz ödeme limitinde yer alan tutarlar kadar bonus kazanmadan bonuslarını kullanamayacaktır. Bu durumda kullanılabilir bonusu 0 olarak görünecektir. Bakiye kredi sekmesinden carinize ait bakiyeleri görüntüleyebilir, devir girişi alanından faydalanarak devir borç veya alacak tutarlarını kaydedebilirsiniz. Devir girişi butonuna bastıktan sonra açılan ekrandan devir girişi yapmak istediğiniz hesap türünü seçip borç veya alacak rakamını girdikten sonra uygula butonuna basmanız yeterli olacaktır. Carinize kredi limitleri tanımlamak için bu alanda yer alan kredi limitleri sekmesine geliniz. Seçim yaptığınız hesap bazında açık hesap, irsaliye ve sipariş risklerini ilgili kutucuklara belirtiniz. Çek senet limitleri alanından müşterilerinizin ödenmeyen çekler ve ödenmeyen senetler için risk limitlerini belirtebilirsiniz. Kredi aşımında uyar seçeneğini işaretleyerek belirlediğiniz limitlerin dışına çıkması durumunda programın uyarı vermesini sağlayabilirsiniz. Henüz tahsil etmediğiniz çek ve senet rakamlarının toplam riski etkilemesini istemiyorsanız, tahsil edilmemiş çek senetleri limit toplamına dahil etme seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Servis bilgileri sekmesinden müşterilerinizin servise getirebileceği ürünleri görüntüleyebilirsiniz. Bu alana dilerseniz orta kısımda yer alan ekle butonuna basarak ürün ekleyebilir veya satışını yaptığınız ürünlerin direkt olarak yansımasını sağlayabilirsiniz. Bunun için genel ayarlar, servis ayarları alanında yer alan satış faturasında stok bilgilerini cariye servis ürünü olarak ekle seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Bu alandaki veri giriş alanları yetersiz gelir ise özel tanımlar sekmesinden veri giriş alanlarını oluşturabilirsiniz. Bunun için kaydı tamamladıktan sonra ayar butonuna basmanız gerekiyor. Cari kartına bilgi girişi yapmak istediğiniz ancak veri giriş alanlarını bulamadığınız alanlar için ise özel tanımlar sekmesinden faydalanabilirsiniz. Özel tanım girişleri için kaydı tamamladıktan sonra ayar butonuna basınız. CRM sekmesinden cari kartınızın CRM modülünde kullanılması için gerekli olan bir takım bilgilerini doldurabilirsiniz.
Yukarıda yer alan yeni işlem butonundan faydalanarak cari kartınıza hızlı bir şekilde listede yer alan işlemlerden bir tanesini düzenleyebilirsiniz. Cari kartınızla ilgili raporlara erişmek için yine üst kısımda yer alan raporlar alanından faydalanabilirsiniz. Kopyala butonuna basarak oluşturduğunuz cari kartını kopyalayabilir, üzerinde gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra yeni bir cari olarak kayıt edebilirsiniz. Dosya kısmından cari kartınızla herhangi türden uzantılı bir dosyayı ilişkilendirebilir ve dosyanın veri tabanınızda saklanmasını sağlayabilirsiniz. Cari kaydını tamamlamak için Kaydet butonuna basabilir, yeni bir cari eklemek için ise Ekle butonundan faydalanabilirsiniz.